Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar böyle videoları ben de seviyorum. Şimdi arkadaşlar e, Catnap yani bütün modları yükledim arkadaşlar. İsterseniz şuradaki de bütün modları yükleyelim arkadaşlar. Hepsini yükleyeceğiz arkadaşlar. Hepsini. Olmayan olmayacak zaten. Hepsini almışız arkadaşlar. Şimdi artık bizde bütün modlar var. Arkadaşlar bu arada e, mesela ben kendi silahımı ürettim burada. E, adı Dreamgun ama gözükmüyor. Zombilerden üretmemişim. E, traplardan da üretmemişim. Buralardan üretmedim diye hatırlıyorum. Ama silahlardan ürettim. Araçlardan da üreteceğim arkadaşlar. E, bence üretirim şimdi de arkadaşlar. Hemen geçelim. Şöyle. Yani bilmeyen varsa videomu izleyip öğrenebilir. Of ya, bu ne? Canavar mı yoksa kurtarıcılar? Yani kurtarıcılar böyle silahlar yapabiliyoruz. Ama araba nasıl yapacağız? Ee, karakter var. Karakter bir deneyelim. Bu ne oğlum? Şu yasaktı. Evet, bu taraftakileri almıyoruz. Bu olur. Bu da olur. Bu da olur. Bu da olur. Bu var zaten. Bu da olur. Oo, bunu da ekledik. Güzel. Şu olursa oy. Hadi canım. Hadi bu da olsun. Oha. Bunlar önemsiz şu. Hadi canım. Arkadaşlar giriyoruz. Hangi dünyadan Squid Game'miş? Ama Squid Game sevmiyorum ya. Neymiş? Az pranklar. Arkadaşlar bakın. Yani Aşırı dar bir alan. Oo. Bu ne? Benim en sevdiğim aha Black. Selam Black. Aynen. Black kaç tane götürüyor? O yüzden seksen beş. Aa, yirmi beş çıkartıyor. Arkadaşlar yirmi beş kart götürüyor bu. Eziksin Black. Aşk olsun Black. Sana ben seni seçmiştim ama hala seçiyorum da. Hayal kırıklığına uğradım. Black. Tamam arkadaşlar. Çok sinirlendim şu an. Yapasım geliyor. En azından en özel bu var. Senin kanatların var. Oha, üç yüz elli kalp mi? Oğlum adamın üç yüz elli kalp var ve burada Sprunkiler var. Siz buna binebiliyor muyuz? Yok. Saldırıyor mu? Saldırırsam. Aa, bunlar bizi kurtarıyor. İyiler. Bunlar niye kötü? Anladım neden kötü olduğunu. Hayır, yeşil. Yeşil kötü mü? Lan bismillah. Saldırın. Yeşiller. Yeşiller. Aa! Biraz abartmadık mı? Hmm. Wow. Buzz Lightyear mıydı o? Oğlum bu ne? Sıklar ya. Silahım nerede benim? Saldırıyor mu? Böyle bir koruma mı olur? Şimdi bizim böyle daha şey korumalara ihtiyacımız var. Ay yeşil. Vallahi değil. Tövbe tövbe. Hayır. Hayır. Arkadaşlar benim niye renk körüm var? Niye? Oğlum bu ne lan? Aha Po. Po lan. O. Bence Po kazanır. Oy bismillah. Bence şu canavar kazanır.
O güçlü müsün? Benim yüklediklerim. Pardon. Sonic yazan bir şey. Oyun kasıyor, ne oluyor? Sonic. Sonic yazıyor arkadaşlar. Biz daha güzel bir bölüme gidelim arkadaşlar. Bölüm yapalım mı? Evet, bölüm yapalım. Arkadaşlar bölüm yapacağız. Bir bölüm istiyorum. Ama yapamıyoruz. Hmm. Bu arada arkadaşlar benim ürettiğim silah A K kırk yedi ama sadece kostümde abi. Dümdüz alan yok mu ya? Dümdüz bir alan. İyi, en güzel burası. Hmm. Oğlum şunu çok özledim ya, alamıyorum ya. Arkadaşlar bu
Helikopter, helikopter.
Türkiye.
Para kofer, para kofer. Helikopter, helikopter.
Lan Türkiye.
Para kofer, para kofer. Helikopter, helikopter.
Ah, Türkiye. Uçabiliyor musun? Yürü, yürüyen helikopter. O uçabiliyor. Yo. Aa! Bu ne lan? Seni görüyorum. Sizi Dream Farm'da öldüreceğim. Oha, oradan nasıl vurdu bana? Oradan nasıl vurdu? Hmm.
dört V S. Ya bu güçsüz oğlum, benim şey yaptıklarım biraz güçsüz. Aa, nasıl lan? Oğlum nasıl? Şiş güçlü. Öldü. Ver. Puh. Sesi var mı? Yok. Tövbe bismillah, cin çıkıyor oğlum içinden. Beyler, sizinle bizim konuşmamız lazım. Nasılsınız? O. Sakin olun ya. Konuşalım dedik. Bu da bizim yüklediğimiz galiba. Çok da bilmiyorum. Beyler bir şey diyeceğim. Şu kameramanlar var ya, onlar çok acı. Neden bana saldırıyorsunuz? Çünkü sen kameramansın. Ne? Tamam, görüşürüz o zaman. Arkadaşlar bu canavarlar konuşuyor ama şaka şaka ben konuşturuyorum arkadaşlar. Eğlenceli olsun diye. Gidin. Çok fazla vuruyorlar. Oğlum tuvaletin arkasında şey varmış gibi. Ee, bir sopa varmış gibi sanki geliyor eliyle sopa var. Sakin. Sakin. Beyler bakın. Silah çıkacağım. Sonra üstüne kaçacağım, tamam mı? Oğlum bu nasıl bir gidiştir ya? Bekleyin, abinizi çağırıyorum buraya. Çok da abi denilmez ama. Oğlum enerjim bitiyor. Aa, koru beni. Hayır. Lan küçücük. İnanmıyorum, bir tane bile öldüremediler. Aa!
Kaç. Kaç. Kaç an vuruyor? Oy, oy. Oha. Arkadaşlar bak burası bura böyle dolu. Videomuz bu kadar olsun. Ee, ben böyle şunları bitirince videoyu başlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.